Şimdi böyle bir şey var. Hakan diyor ki erkeklerde ben oynayayım. Mantıklı.
Tamam.
Sonra diyor kızlarda diyor ya Merve Aydın oynasın ya Serenay diyor. Beni boş geçiyor. Ben de diyorum ki e, ben kötü müydüm arkadaşlar diyorum.
Niye?
Merve de diyor ki hayır diyor.
Ben de diyorum ki ben oynamayayım diyorum. Oyun kazanmadım çünkü. Hani iyi olsam zaten ben oynayayım. Hani ben de söylerim.
Diyor ki ya Serenay ya Berna oynasın diyor Merve Aydın. Beni
Ben Serenay
Ha, yani
boş geçiyorlar yani.
ya da Merve
ben burada bir art niyet aradım. Art niyet.
Şey şey beni sürekli ben bir şey diyorum. Beni duymuyorlar. Ben yokum gibi davranıyorlar.
Hem o var hem de kötü yani. Bu mesela bu oyunda sayı alamamış ya. Şey yapıyor seninle. Hani kötüsün ya.
Hayır, Merve Aydın diyor ya da e, Serenay oynasın diyor.
Serenay.
Ben ama ben üçte üç
İşte bak.
Hayır onu siliyor.
yapmışım, beni boş geçiyor.
Tamam seni boş geçiyor.
Beni boş geçiyor. Merve Aydın ya da Serenay oynasın diyor.
Niye öyle bir şey yapıyor peki?
Ki ben üçte üç yapmışım. Ondan sonra ben böyle kendimden şüphelendim. Dedim ki Merve
Ay bugün ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten bugün çok sakinim ve oturdum izliyorum dışarıdan, tamam mı?
biliyorum. Evet.
Herkesin hareketini falan görüyorum. Ve ben kimse için hani yapmadığı bir şey üzerinden yaptı demem. Gördüğüm bir şey üzerinden değerlendirme yaparım. Ve bunu gerçekten görüp de iyi analiz ettiğime de inanıyorum ben. Bugün gerçekten hani bu kızın üzerine o tarafta şöyle bir algı vardı. Bir şey söylese de kimse dinlemiyor. Algılamak da istemiyor, tamam mı? Böyle ne söylerse söylesin sanki onlara batıyormuş gibi tavırlarda bulunuyorlar.
Berna'nın büyük oyun kazanıyoruz problem, kaybediyoruz problem. Bireysel olarak kazanıyor problem, kaybediyor problem. Biri parkura çıkıyor, ona bağırması problem.
Final oldu kazandı. Final oldu kazandı.
Tamam.
Önce bir sevindim ben de. Tabii ki de sucu kazanmışız falan.
Tamam.
Sonra bence oturdum ben yine sevindikten sonra. Bence oturdum. Doğukan'la burada oturuyordum. Hakan geldi benim elimi aldı birden. Doğukan'ın elini aldı. Böyle böyle yapıyor. Ben anlamadım, böyle baktım. Ben sizi çok seviyorum. Siz de sevinin. Tamam bak ödülü kazandık. Böyle yaptı Berna dedi. Ben dedim ki bu arada ben üflemedim. Merve üflemiş dedim. Kuaför üflemiş. Böyle yaptı. Ben üflemeni duymadım zaten. Dedim sen
Rahatsız ediyor, beni rahatsız ediyor tavırları, lafları, şarkı sözü gibi konuşmaları, İngilizce, Türkçe. Çok rahatsız ediyor abi. Kusura bakma yani bizim adaya tek yakışmayan insan şimdi. Açık açık söyleyeyim yani. Bence edep olarak yakışmıyor.
Sonra Doğukan oyunu kazandı. Ay şey kazanamadı. Böyle bir saliseyle falan kaybetti. Geldi hepimiz falan böyle motive ediyoruz. Oturdu. Berna da kız ayaktaydı. Berna'ya bağırdı.
Niye?
Tamam mı? Sen dedi bir daha bana bağırma dedi onun için.
Aa.
senin sesini duymak istemiyorum.
Senin sesini duymak istemiyorum.
Tek Hakan.
Tek Hakan'ın sesini duyuyorum. Burada Hakan'ın sesini duyamıyorum senin yüzünden. Senin sesin çok geliyor bana dedi. Tamam mı?
Şaka yapıyorsun.
Ondan sonra dedi ki sen ne diyorsun ya dedi. Ben dedi hani kötü bir şey söylemiyorum ki sana. Seni destekleyici bir şekilde bağırıyorum.
Onu Berna diyor.
Tamam mı? Berna diyor. Ondan sonra Berna şey dedi. Zaten seni yazacağım dedi, tamam mı? Ondan sonra
Hadi be.
Hemen Hakan geldi.
değiştirdi.
Serenay geldi önüne.
Ondan sonra şu, şöyle oldu olay.
Seni aklıma yazdım dedi, tamam mı?
Çok kötü. Allah Allah.
Sonra bir çevirdi yani. Seni yazacağım dedi.
Ha, hemen R'ye taktı yani.
Tabii ki de.
Geri aldı. Ondan sonra bu şey biri dedi ki senden mi korkacağım, yazarsan yaz beni dedi falan tarzında
Beni yazar aynen.
İyi demiş.
konuştu. Ben de bunu sakinleştireyim gel dedim, hani oyun bitmedi falan, hani sakin otur falan.
Biz hepimiz birbirimizi seçtik. Onlar seçmedi. Demek istediğim bu. Onlar zorunda olduğu için şu an beraber. Anladım, anladım, anladın mı demek istediğim?
Tabii ki, tabii ki.
Heh. Ama ben Pascal'la Berna olsaydım, karakterim çok sağlam olsaydı ben oraya gitmezdim.
Ben zaten bu odaya geldim. Bu dörtlünün oluşacağı belliydi. Fulya da yanımıza geldi.
Hayır.
Beşli olduk yani.
Ben oraya gitmezdim. Pascal'la Berna olsaydım ve benim bir duruşum, bir karakterim olsaydı ben oraya gitmezdim.
E herhalde ya.
Demek istediğim